Merhaba, işitme cihazı almayı düşünüyorsanız doğru bir seçim yapmanız için bazı önemli ipuçlarını paylaşacağım. İşitme cihazı alırken şu 5 noktaya dikkat etmelisiniz. Birincisi, işitme kaybınızın türü ve seviyesi potansiyel bir işitme uzmanı tarafından değerlendirilmelidir. Doğru teşhis, doğru cihaz seçiminin ilk adımıdır. İkincisi, yeni nesil cihazlar, Bluetooth bağlantısı, gürültü filtreleme, farklı dinleme ortamlarına uyum sağlama gibi teknolojiler sunar. Bu özellikler sizin yaşam tarzınıza uygun olup olmadığını değerlendirin. Üçüncüsü, cihazınızın kulağınıza rahat oturduğundan ve günlük kullanımında sizi rahatsız etmeyeceğinden emin olun. Dördüncüsü, işitme cihazlarının fiyatları modele ve özelliklere göre değişebilir. Bütçenize uygun bir cihazı seçerken kaliteyi göz önünde bulundurun. Beşincisi, cihazın garanti süresi, bakım ve hizmetleri ve teknik desteği mutlaka sorgulanmalı. Bu cihazların uzun süre sorunsuz kullanımını sağlamalı. Unutmayın, en iyi işitme cihazı sizin ihtiyaçlarınıza en uygun olanıdır. Daha fazla bilgi ve profesyonel destek için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.